Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde dubleks üç artı bir villa tanıtmaya geldim. Güzel bir villa. Yeni bitmiş. Fiyatı da altı milyon T L. Bölgedeki fiyatlarla hemen hemen aynı lansmanda bir villa izleyeceksiniz. Güzel bir yapı. Böyle beyaz antrasitle harmanlanmış artı otomatik panjurlu. İstenirse ayrı mutfak yapılabilir. Kendine ait park alanı var. Bir basamakla, hatta yarım basamakla da bahçe kısmına ulaşıyorsunuz. Sol tarafta, size göre sol, bana göre sağ tarafta küçük bir havuzumuz var. yirmi beş metrekare civarında bir havuzdan bahsediyorum. Duvarlar istenirse çim çitle biraz daha yükseltilebilir. Çok da güzel olur. Buraya böyle bir kış bahçesi gibi pergoleyle kapatabilirsiniz. Arka tarafta ve yan taraflarda yeşil alanlar mevcut. Havalar artık bozmaya başladı. Bugün de yağmur bekleniyor. Artık yağsın. Yağsın. Böyle hızlıca çekimi yapıp çıkmamız lazım. Yetiştirmemiz gereken birkaç tane yer daha var. Ev güzel. Genel olarak bütün detaylarına bakacağız. Gördüğümüz artıyı eksiği söyleyeceğiz. Kimse alınmasın, gücenmesin diyoruz şimdiden. Güzel bir yeşil alan var. Hoş bir yeşil alan. Aslında buraların çim yapılması benim hoşuma gitmiyor. Nedeni de alan kişiye de bir imkan sağlamak gerekiyor. Tamamen çim yaptığınızda kişi başka bir şey yapmak istiyorsa onu yapamıyor. Burada iki farklı bak seramik kullanılmış. Değil mi? Bak şurada farklı bir renk, burada farklı bir renk tonu. Aynı seramik ama farklı renklerde kullanılmış. Belki seramik kalmamıştır ya da bitmiştir. Genel olarak seramik üreticileri artık o kadar zeki insanlar ki bir seramiği belli bir sayıda üretip sonra üretmiyorlar. Neden? Siz evinize seramiği döşediniz. Bir tanesi kırıldı. Tekrar aynı seramikten bulamıyorsunuz. Gidip komple evinizin bütün seramiğini değiştirmeniz gerekiyor. Çok zekiler. Gerçekten harika bir satış stratejileri var. O kadar da başarılılar. Burada da yine iki farklı seramik var. Demek ki seramik kalmamış ya da burada bitmiştir. Devamında yine aynı seramik devam ediyor. Girişimiz burada. Hemen girişe bakalım. Yan tarafta bahçe alanı var dedik. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik zeminde kullanılmış. Arada da beyaz derzler var. Girer girmez şöyle köşeye kadar bir alalım seni. Şimdi burada bir vestiyer alanımız var ama bence burası da vestiyer alanı olarak yapılabilirdi. Merdiven altı bir dolap konulup böyle L şeklinde, değil mi? Harika olurdu. L şeklinde bir dolapla ayakkabılık burada, vestiyer burada olabilirdi. Çok da güzel olurdu ama buraya koymuşlar. Dubleks bir villa. Gayet güzel küçük bir vestiyerimiz var. Ledli spot aydınlatmalar, ledler amber ışığında. Sağ tarafta genel kullanım banyo lavabomuz var. Aslında burada banyoya ihtiyaç da yoktu. Bunun nedeni de alt katta Oda olmayışı. Bir oda olmadığı için burada banyo biraz gereksiz olmuş ama tabii ki misafirleriniz kullanabilir. Elzem durumlarda kullanılabilir. Güzel olur. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. İki farklı seramik kullanılmış. Köşe bentler kullanılmış. Antresit ve lake beyaz dolaplarımız var. Kapılar da yine aynı lake. Arada siyah çizgilerin, antresit çizgilerin bulunduğu bir kapı. Güzel, şık. Şimdi böyle seni alayım mı bir bak. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Sana bir sihirbazlık göstereceğim. Sen oradan giriyorsun. Buradan odaya girmiş gibi ben giriyorum. Nasıl? Çok iyi. Şimdi iki tane kapı yapmışlar. Aslında şunu söyleyeyim. Buradaki kapı bence olmasa da olurmuş. Ya da oradaki kapı olmasa da olurmuş. Şimdi bu kapıyı buraya koyarak bu şekilde açıldığında ortalama kapının yanında otuz kırk santimlik daha boşluk bırakmanız gerekiyor. Siz kullanım alanını buradan itibaren yapmanız lazım. Ama bu kapı olmazsa bu kapıyı tamamen iptal edersek buraya kadar kullanabilirsiniz mutfak alanını. Düşünsene, buradan böyle bir mutfak alanınız var. Yemek masası, her şey sığabilir buraya. L şeklinde bir salon mutfağımız var. Köşeye kadar gidelim, gösterelim. L E D spot aydınlatmalarımız var dedik. Bu şekilde bir salon mutfağımız var. Bu kısım güzel bir oturma alanı olarak düşünülebilir. Yeterli bir alanımız var. Arka kısma da buraya da güzel yemek masası yerleştirilebilir. Çok güzel olur. Her tarafta pencere var. Perdeci bu evden para kazanacak. Kesinlikle çok da güzel para kazanır. Her yerde perde olması avantaj ve dezavantaj. Şimdi burada güzel bir tezgahımız var. Çünkü L şeklinde gelmiş kocaman bir mutfak dolabı var. Kalabalık bir aileyseniz burası sizin için yeterli bir alan. Çimson tezgah, tezgah arasında da küçük seramikler, arada da antresit derzler var. Yukarıda ve aşağıda antresit çerçevenin içerisinde lake dolaplarımız var. Gayet güzel şık dolaplar, kullanışlı dolaplar. Güzel değil mi? Bu alanı istenirse, yetmezse dolap alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi buradan iki tane sürgülü kapıyla havuz kısmına çıkabiliyorsunuz. Dediğim gibi üst tarafı kapattırıp biraz daha böyle kışın yaşanabilecek bir alan haline getirebilirsiniz. Güzel de olacaktır. İyi bir malzemeyle de kapattırırsanız yalıtımı çok iyi olur. Ucuza kaçmayalım ürünlerde. Merdivenler güzel. Girişte kocaman bir boşluk olduğu için merdiven payı da oldukça fazla. Yukarıda üç adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu. Böyle geniş bir antre var yukarıda. O kadar büyük ki. Burayı da istenirse bir dolap, havlu dolabı tarzında yaptırabilirsiniz. Gayet geniş, güzel.
İlk banyo lavabodan başlayalım. Şimdi aşağıdakinin hemen hemen aynısı. Hiçbir fark yok. Niş eksik. Keşke niş olsaydı. Niş önemli bir detay. Artık önemli. Kullanım açısından önemli. Kullanım açısından çok önemli. Vitra'nın gömme rezervuarı. Burada güzel bir aynamız var. Aynaya da artı işareti yapmışlar hatta. Tam ortalamak için silinebilir bu. Çamaşır makinesi için yer burada. Gayet güzel ama şimdi nereye takıldım? Şimdi kadınlar daha iyi bilir, bayanlar daha iyi bilir. Çamaşır makinesi burada olduğunda çamaşır makinesinin kapağı nereye açılıyor? Hiç açtın mı çamaşır makinesinin kapağını? Bu tarafa değil mi? Bu tarafa açıldığı için kapıyla değebilir. O yüzden bunu kapatıp kullanacaksınız. Yani bir şekilde burası ayarlanması gerekiyor tekrardan. Hemen girdik ilk odamıza. Ortalama on beş metrekare civarında sineklikler yapılı, led spot aydınlatmaları mevcut. altmışa yüz yirmi seramik, süpürgelikler de seramik olarak yapılmış güzel bir ev. Doğalgaz tesisatı da olduğunu söylemiştik. Burada gayet güzel. İstenirse petek takılabilir ya da tamamen kesilip kullanılabilir. Güzel bir odamız var. Tavan yüksekliği diğerlerinden farklı. Bunun nedeni de dubleks olması, sadece iki tane tablo beton atıldığı için daha yüksek bir kullanım alanı var. Hemen yan tarafında bir odamız daha var. Burası da kare bir oda. Diğerinden biraz daha geniş bir oda. on altı on yedi metrekare boyutunda kullanışlı bir oda arkadaşlar. Gayet de şık. Yatak başlığı böyle gelecek. Dolabı buraya sığdıracağız. Makyaj masasını böyle koyabilirsiniz. Mantıklı, güzel bir yer değil mi? Bir de balkon var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Ebeveyn banyolu odadan. Ona da bakalım. Ardından balkonda videomuzu bitiririz. Çevreyi de gösteririz. Ebeveyn banyosuna girdiğimizde şöyle bir olay var. Mesela oradan yürü bana doğru. Bir insan geliyormuş gibi ama farkında değilsin gibi. Şimdi biri de içeride gibi düşünelim. Tamam mı? Tamamen bir açtı. Direkt kapı kafaya değdi. Şimdi bunu sürgülü ya da katlanabilir kapıda olabilir. Tabii ebeveyn banyosu buraya dışarıdan çok kişi kullanmayacağı için iki kişinin kullanabileceği bir yer. Seni böyle alayım yoksa gösteremeyeceğiz burayı. Güzel bir ebeveyn banyosu var. Küçük ama kullanışlı. Burayı böyle kapattığınızda tek kişi rahatlıkla burada hareket edebiliyor. Güzel, avantajlı.
Tabii burada mesela işte sürgülü bir kapı olması güzel olabilirdi ya da burayı değil de şurayı komple cam yapabilirdi ama güzel olurdu. Burada da kare bir odamız var. Ortalama on dört metrekare, on beş metrekare civarında. Ana yatak odası olarak burayı düşünmüşler ama misafir odası olarak bence daha uygun. Çünkü ebeveyn banyosu biraz daralttığı için ana yatak odasındaki yatakların tamamı biraz daha geniş. Sığacağını zannetmiyorum. Artı bir de balkonumuz var. Şöyle bir gösterelim mi çevreyi? Şu villa vardı, satıldı. dört milyon, dört milyon üç yüzdü. Karşıda çok villa var. Şu villa vardı, geçen sene satıldı. Şu köşedeki villaya hayranım. Orası da satıldı tabi. Artık fiyatlar bu arkadaşlar. altı milyon T L'ye sahip olabileceğiniz, hatta çevreye baktığımızda da biraz daha diğerlerinden uygun bir fiyata villa. Tabi uygunluk kimin için diyeceksiniz. Ben çevredeki satış rakamlarını baz aldığımda söylüyorum. altı milyon T L isteniyor. Tabii ki isteyen istediği fiyat isteyebiliyor. Satıcı istediği fiyat teklif edebiliyor. Ortak bir paydada buluşulabilirse tabii ki satış gerçekleşebiliyor. Bence o kıvama gelen satışların tamamı da yüzde doksan bitiyor. En azından bizim arada olduğumuz satışların yüzde doksanı bitiyor. Biri teklif sunduğunda teklif satış rakamına yakın bir teklifse bir şekilde ortada buluşulabiliyor ya da o teklife uyulabiliyor. Teklif verebilirsiniz. Tabii ki güzel bir ev yapılmış. Gayet de güzel. üç artı bir. Çevredekilere baktığımızda da fiyat hemen hemen aynı gibi. Süpürgelikleri yapılmış, sineklikleri yapılmış. İşte panjurları var. Akıllı sistem olsaydı çok daha güzel olurdu. Alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. altı milyon T L.